Herkese merhaba arkadaşlar. Emanet dizisi yeni bölüm analiz videoma hepiniz hoş geldiniz. Dizimizi daha rahat izleyebilmeniz için birçok altyazı dili eklemiş bulunmaktayım. İstediğiniz altyazıyı videonun sağ alt altyazılar kısmından seçebilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan dizimize geçelim. Yaman'ın Zuhal'i konaktan atmasını istiyorsanız, Seher ve Yaman'ın artık çocuklarının olmasını istiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve kaç kişi olduğumuzu öğrenelim. Zuhal Yaman'a gerçek yüzünü gösterecek mi? Nedim Zuhal'i sevdiği için Yaman'a ihanet edecek mi? Yaman ve Seher ayrılacak mı? Yaman mı yoksa Selim mi ölecek? Yaman Seher'i aldatacak mı? Gerçekler ortaya çıkacak mı? İşte bütün sorularınıza cevap vereceğim arkadaşlar. Hemen Emanet dizisinin yeni bölümüne geçelim. Emanet dizisinin yeni bölümünde Yaman gerçeklerin peşine düşecek. Yaman her gittiği yerde detayları öğrenmeye çalışacak. Ama Yaman'ın gerçeklere ulaşması biraz zaman alacak. Çünkü İkbal gerçeklerin ortaya çıkmaması için her şeyi göze alacak. Seher ise bu süre içerisinde çok kötü günler geçirecek. Çünkü Seher Yaman'ın neden kendisine kötü davrandığını anlamayacak. Bu yüzden Seher ve Yaman arasında soğuk rüzgarlar esecek. Ayrıca hatırlarsanız önceki bölümde Yaman gerçekleri araştırmaya başlamıştı. Yaman Nedim'e sahte belgeleri verip gerçekleri araştırmasını istemişti. Nedim ise gerçekleri araştıracağını söylemişti. Büyük ihtimalle önümüzdeki bölümlerde Seher'in suçsuz olduğu ortaya çıkacak. Nedim gerçekleri araştıracak ve Seher'in suçsuzluğunu kanıtlayacak. Seher de böylece aklanmış olacak. Böylece Yaman'ın Seher hakkındaki tüm şüpheleri ortadan kalkacak. Ama bu ihtimali de unutmayalım. Nedim gerçekleri öğrense bile ortaya çıkarmayabilir. Çünkü Nedim Zuhal'e aşık olmuş durumda. Eğer Nedim bir hata yaparsa gerçekleri Zuhal için ortaya çıkarmayacak. Çünkü Nedim Yaman'ı Zuhal'i cezalandıracağını biliyor. Bu yüzden Nedim Zuhal'e olan aşkından dolayı Seher'in suçsuzluğunu ortaya çıkarmayabilir. Seher'in suçsuzluğu da ortaya çıkmayabilir. Bu yüzden Yaman'ın Cenger dışında hiç kimseye güvenmemesi gerekecek. Eğer gerçekler ortaya çıkmazsa Yaman Seher'e karşı daha da öfkelenecek. Yaman önümüzdeki bölümde Seher'e karşı kötü planlar yapacak. Hatta Yaman hemen Seher'e boşanmayı düşünecek. Ama Yaman Seher'den boşanmak istese de bunda başarısız kalacak. Çünkü sosyal hizmetler bir daha Yusuf'u Yaman ve Seher'e vermedi. Bu yüzden Yaman Yusuf'u geri alana kadar bu olanlara sessiz kalacak. Ama Yaman bu süreç içerisinde Seher'e rahat yüzü göstermeyecek. Seher ise her şeye rağmen Yusuf için ona katlanmak zorunda kalacak. İki ihtimale göre Seher'in suçsuz olduğu kanıtlanabilir. Birinci ihtimal Nedim ve Cenger gerçekleri ortaya çıkaramayacak. Yaman ise Seher'i kandırıp onunla beraber olacak. Sonrasında sosyal hizmetler Yusuf'un velayetini Yaman ve Seher'e verecek. Böylece Yusuf sorunu tamamen çözülecek. Ardından Yaman hemen avukatlarını devreye koyacak. Yaman'ın avukatları da boşanma işlemlerini başlatacak. Seher ilk başlarda Yaman'ın kendisine boşanma davası açtığına inanmayacak. Sonradan Seher gerçekleri öğrenince dünyası başına yıkılacak.
Seher, Yaman'a neden bunu kendisine yaptığını soracak. Yaman ise sonunda tüm gerçekleri Seher'in yüzüne haykıracak. Seher de bu olanları duyunca büyük bir şok geçirecek. Seher, Yaman'a suçsuz olduğunu söyleyecek. Ama Yaman Seher'e hakaret edip ona inanmayacak. Ardından Yaman geçmişini düşünecek. Yaman annesinin kendisini para için terk ettiğini hatırlayacak. Bunun sonucunda da Yaman Seher'in yüzüne para fırlatıp onu konaktan kovacak. Seher de neye uğradığını şaşırıp oradan ayrılacak. Seher konaktan gitmeden önce Yusuf'u da kendisiyle götürmek isteyecek. Ama Yaman asla Yusuf'u ona vermeyecek. Seher de eli boş bir şekilde oradan ayrılmak zorunda kalacak. Seher nereye gideceğine bir türlü karar veremeyecek. Sonradan Seher Nadire annenin yanına gidip ona tüm olanları anlatacak. Nadire anne ise ona sahip çıkacak. Fırat ve Ali de bu olanları duyunca çok öfkelenecek ve onlar bu konuda Seher'e her türlü desteklerde bulunacak. Seher Yusuf'u geri almak için Yaman'a dava açacak. Ama Yaman sakladığı sahte delilleri mahkemede kullanacak. Mahkemede gerçeklerin ortaya çıkmasına kadar Yusuf'u Yaman'a verecek. Seher yine Yusuf'u alamadan geri dönecek. Bunun üzerine Ali, Fırat ve İbrahim gerçeklerin peşine düşecek ve Seher'in suçsuzluğunu kanıtlamaya çalışacak. İkinci ihtimale göre ise Nedim tüm gerçeklere ulaşacak. Nedim'in gerçeklere ulaşmasıyla Yaman hata yaptığını anlayacak. Yaman Seher'den özür dileyip kendisini affetmesini isteyecek. Seher ilk başlarda onu affetmeyecek ama sonradan Seher Yaman'ı affedip yeniden ona bir şans verecek. Ardından Yaman Zuhal'in kendisini kandırmasını kaldıramayacak. Yaman Zuhal'e hak ettiği ders verip onu konaktan kovacak. Tabi her zaman olduğu gibi İkbal konaktan kovulmayacak. Hatta İkbal Zuhal'in konaktan kovulmaması için yine Seher'in yanına gidecek. İkbal Seher'den özür dileyip onu affetmesini isteyecek. Seher bunun üzerine Yaman'ın yanına gidip Zuhal'i affetmesini söyleyecek. Ama Yaman Seher'in bu isteğini kabul etmeyecek. Zuhal sonunda sonsuza kadar konaktan kovulacak. İkbal ise Zuhal'in konaktan kovulması sonucu daha kötü planlar yapmaya başlayacak. Hatta İkbal bu yolda Seher'i öldürmeyi bile göze alacak. Selim Seher'e yaptıklarından dolayı pişman olacak. Selim vicdan azabı çekip gerçekleri Yaman'a anlatmaya karar verecek. İkbal de gerçekleri ortaya çıkarmaması için onu ortadan kaldırmaya çalışacak. Selim bu konuda dikkatli olmazsa sonunda ölerek diziye veda edecek. Yaman da İkbal'in gerçek yüzünü şimdilik öğrenemeyecek. Selim de sonsuza kadar Seher ve Yaman'ın hayatından çıkmış olacak. Ama Yaman'ın o zamana kadar dikkatli olması gerekecek. Çünkü Selim, Seher'i kaybettiği için Yaman'ı öldürmek isteyebilir. Hatta Selim Seher'i kaçırmayı bile göze alabilir. Eğer Seher ve Yaman dikkatli olmazsa ilişkileri ciddi derecede zarar görecek. Yaman ise Selim tarafından silahla vurulacak ama Yaman'a hiçbir şey olmayacak. Çünkü Yaman başrol oyuncusu olduğundan ölmeyip kurtulacak. İkbal tüm kötü oyunlarını Zuhal'e alet etti. İkbal, Zuhal'in tüm suçlamalarını üstlenmesini isteyecek. İkbal eğer konaktan kovulursa beş parasız kalacaklarını söyleyecek. Zuhal de bu zenginliği bırakmamak için konaktan sonunda ayrılacak. İkbal tüm kötülüklerine konaktan devam edecek. Zuhal ise dışarıdaki bağlantılarını kullanarak Seher ve Yaman'a kötülükler yapacak.
İkbal tüm kötülüklerini daha da arttıracak. Çünkü İkbal Kırımlı mirasını tamamen kaybettiğini düşünmektedir. Bu yüzden de bunların sorumlusu olarak Seher'i görecek. Artık İkbal Seher'e daha gizliden kötü davranmaya devam edecek. Bir süreliğine daha İkbal'in bu kötülüklerini kimse görmeyecek. Ama sonradan Ziya İkbal'in Seher'e yaptıklarını görecek. Zaten Ziya İkbal'in Seher'in ablasını öldürdüğünü de biliyor. Bunların hepsi üst üste gelince Ziya Yaman'a tüm gerçekleri tek tek anlatacak. İkbal Ziya'nın hastalığını öne sürüp bunların gerçek olmadığını belirtecek. Ama Yaman İkbal'e güvenmeyip tüm gerçeklerin peşine düşecek. Bunun sonucunda da Yaman İkbal'i hayatından çıkaracak ve ondan şikayetçi olup tutuklanmasını sağlayacak. Kiraz başkalarına yardım ederken kendi canını tehlikeye atacak. Eğer Ali bu sefer Kiraz'ı kurtaramazsa Kiraz ölecek. Ali ise Kiraz'ın ölümüyle büyük bir hüsran yaşayacak. Çünkü Ali Kiraz'ı canından çok sevmekteydi ve Ali bu olaydan kendisini sorumlu görecek. Bundan sonra Ali hayatını herkesten uzak, yalnızlık geçirecek. Çünkü Ali bu ayrılığı bir türlü unutamayacak. Bu yüzden Ali zorlu günler beklemektedir. Fırat Neslihan aşkını itiraf etmeye çalışacak. Çünkü Fırat Neslihan'a tamamen aşık olmuş durumdadır. Bu yüzden Fırat bir süreliğine aşk acısı yaşayacak. Ama Fırat sonradan Neslihan'a aşkını itiraf edecek. Neslihan da zamanla Fırat'tan hoşlanacak. Neslihan Fırat'ın kendi hayatına girmesiyle şanslı olduğunu düşünecek. Çünkü Neslihan aşkı en derinden Fırat sayesinde yaşayacak. Bunun üzerine Neslihan Fırat'a bir şans verecek. Hatta yakında Fırat ve Neslihan sevgili olacaklar. Ama bu aşkın önünde büyük bir engel olacak. Bu engel ise Bora'dır. Çünkü Bora Neslihan'ın güçlü kişiliğinden etkilenecek. Bunun üzerine Bora Neslihan'ı ede- elde edebilmek için her yola başvuracak. Ama Bora engeli oldukça çiftimizin evlenmesi biraz zorlaşacak. Ali ve Yaman'ın desteğiyle Fırat bu zorluğun da üstesinden gelecek ve Fırat ile Neslihan evlenecekler. Ali ise İbrahim ve Kara problemini çözmeye uğraşacak. Kara geçmişinden dolayı İbrahim'e yüz vermeyecek. Ali ve Kiraz ise Kara ile bu konu üzerine konuşacaklar. Kara da sonunda İbrahim'e bir şans verecek. Kara'nın İbrahim'e bir şans tanımasıyla İbrahim çok sevinecek. Çünkü İbrahim Kara'yı çok sevmektedir. İbrahim Kara'yı kazandığı için dünyalar onun olacak. Ardından Kara ve İbrahim de birlikte olacak. Peki sizce Yaman ve Seher'in arasındaki kötülükler ne zaman bitecek? Aşağıda düşüncelerinizi bekliyorum. Sizin bu konuda düşünceleriniz neler? Böylelikle bu bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Bunun gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımı takip etmeyi ve bu videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.